Tamam. Shanwow 4K video mu yüklüyorsun amına koyayım? Shanwow'dayız. Let's go. Mekip neler neler 17. bölüm. Bakalım Mekip yayınlarında neler yapmış, neler yaşamış. Abi Laveta iyi yaptın botum, iyi yaptın.
Attın. Of ya kanka.
Gerçekten bazen bokunu çıkarıyorsun Laveta.
Ne oldu?
Kanka bu fotoğrafla at diyecektim. O kadar da hazırlamıştım ya.
Nasıl yani? Oğlum bak şu fotoğraf yayılmasın seni sikerim buranın bazıları olduğu belli.
Oğlum bunlar ne ya?
Bak,
Ya bunlar eyvah %97. Lan bu katta da şey varmış. Bundan nasıl eyvah bu çok kötü, bu çok kötü, bu çok kötü, bu çok. Ne oluyor amına?
Eyvah eyvah eyvah.
Oğlum bu Allah belanı, cam varmış ya la. Cama kafa atmaya çalışıyorum.
Amına koyayım ya, bu karı manyak mı oğlum?
Ben size flash
Ne oldu kanka? Hayırdır amına koyayım?
Aa bıçak atıyor bana.
Ne oldu ya?
Maskar yakıyor mu? Flash atacağım ben. Flash
Bu ne?
Allah seni bil. Senin ben götünü sikeyim Alperen Tilki. Senin var ya götünü sikeyim ben. Senin var ya bir daha götünü sikeyim Alperen Tilki. Senin var ya götüne gireyim ben. Diye.
Beyler Dinle, Cibostralis yapıyoruz.
Sorgulamayacaksın oğlum. Tamam.
Tamam.
Gel benimle. Geç.
Üst üste değil, yan yan. Ha.
Üst üste hayır.
Üst üste de, üst üste de.
Bak bak.
Uçtum oğlum dur.
Ya beyler attılarsa?
Atmazlar ya.
Ya short gelirse?
Ya.
Yani short da gelebilir.
Şorta bakıyorum.
Bakacaksınız. Ananı sikeyim ya.
Tamam böyle kalalım bence, böyle gelsinler.
Ya senin yaptığın yapacağın taktiği sikeyim ya.
Bence böyle kalalım.
Abi bak onu sıkıştırıyorsun Kaan abi, cennete gelecek. Cennete gelecek.
Abi bugün kızlar bana ruj falan sürdü. Düz yazı, şiir ve aşk mektubu yazdı.
Alo.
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 Geldim.
Kadın cinsiyetinde dünyanın en güzel kadını.
Ne haber?
İyi tane.
Ya dünyanın en güzel deseydim ben evet derdim de efendim derdim de kadın deyince şimdi bir geri adım attım.
Kuyut ne haber ya?
İyidir yengem senden.
İyi.
Hayrola?
Abi yengem beni sevmiyor ha. Allah bak.
Niye sevmiyor? Ne yaptın?
Yok alakası yok. Alakası yok.
Bilmiyorum. Ben sana hayatım, balım, aşkım, çiçeğim, dünyanın en güzel erkeği, kocacım dediğim için herhalde.
Anasının ama kocacım ne lan pezevenk?
Yo yo çok seviyorum Kayız abi seni.
Ne oldu?
Ya yenge yenge.
Yengem beni sevmiyor.
Evet. Ha. Neyse.
Yani kuma olarak geleceğim için birazcık herhalde şey yaptı.
Özlem Koyuz'da bu alsa.
Ya ben...
Aa, bir şey diyeyim mi? Bak fena iş yaparım yenge. Yardım ederim sana. Haberin olsun.
Vallahi köle olarak çalışacaksan olur, kabul.
Ama şey yani atıyorum mesela maskaram yanında ben yatarım.
Yok, o olmaz.
Tamam mesela atıyorum Haftanın.
solda yatarız.
Ne oluyor lan, bir dakika.
Yok olmaz öyle, olmaz öyle.
Ne oluyor ya?
Neden ya? Kumalar öyle yatıyor, kocası ortada yatıyor.
O kadar da ayıp olur, olmaz mı? Şey yaparız. Sen mesela haftanın
Nasıl yani amına koyayım, olmaya utanmıyorsun ama ayıp oluyor. Nasıl yani?
Haftanın 6 günü ben yattım, bir gün sen yatarsın pazar günleri.
Sövdürtme beni ya.
Kavga ediyorlar ya. Ne kadar.
<laughs>
<laughs> Şaka yaptım hayatım. Koyun siktir git lan. Sana yer yok bu ilişkide.
Tamam.
Sen git
Ya akşamları sabahları bana koyuza o fotoyu bir daha at dersin o zaman. Ben sana atarım. Görürsün.
Çok zor ya.
Çok gerçekten şu an ben de çok zor ya koydu. Orospu koydu sen.
Ay.
Aleykümselam.
Selamünaleyküm dedi kardeş, duymadın mı?
Aleykümselam kardeş.
Aleykümselam abi.
Bak gene geldin gergin gergin geldin buraya ya. Sen ne gergin adam oldun
Selam veriyoruz, selam almıyorsunuz kardeşim. Niye gerilmeyeyim ya?
Ben bu havuz suyunu nasıl temizleyeceğim? Kan bu.
Onun şeyi var. Odası var. Odasında onun jeneratörünü açık kapı yapacağım. Bir şey yapacak.
Ha, tamam.
Devam videomuza bu arada. Devam edelim videomuza.
Rujlu halimle öpmemi istediler ve yaptım. Şu an öptü.
İyi güldüm gene.
İtirafta adım çıktı. Ne yapmalıyım? Namus buradan
Abicim bu arada T1 var ya amına uydu kanka.
T1 gelmiş.
Hayatımda izlediğim İzledik, yayında izledik.
İzlediniz mi?
Canlı canlı maç izler Çok iyiydi.
İnanamadım ya.
Bu arada savcım oyundan bahsediyor bu arada Dilara hayatıma. Haberiniz olsun.
Kalıbını sikeyim öncelikle.
Ne başım belaya girecek?
Yani
Oyun oynuyorum burada ya.
Ya işte evet.
Bir şeyde başım mı belaya girecek?
evet.
Aman gelsinler gelin. Çok da umurumda. Atarlıyım ben bugün, bana karışmayın.
Atarlıymış. O zaman engenize karışmıyorsunuz beyler.
De çok...
O yüzden uzak duralım.
Yani dönse de çok bir şey olmaz, anladın mı yani?
Tamam
Siktir et, orospuyum ne geçmiş. <laughs>
Onu ben biraz gece gerdim, o yüzden biraz gergin o.
Yani bu saatte de...
Devam.
Biz izlemeyek maske.
Kanka ekran açamıyorum, çok üzgünüm.
Hadi. Oğlum başardı anne. Oğlum başardı.
Süre yok ki.
Oğlum başardı anne.
Aa,
Helal lan. Hocam sen neden bunu yapıyorsun ya her seferinde?
Senin ne
Beyler fare temizliyorum. Vallahi fare temizliyorum.
anlatmıyorsun var bu takım?
Gerçekten fare temizliyorum. Oğlum yayında yapılır mı bu amına koyayım?
Cibo demişti ders.
Yayında da yapmaya başladım.
Ya gene kendine edit çıkarttırdın amına koyayım. Clip farming yapıyorsun değil mi?
Bak gördün mü fareyi ileri geri yapıyorum. Oynuyor kanka.
Yenecek.
Kapatmadan kola almam lazım.
Maskar şimdi seninkinin boyutu <laughs> metrelere ulaştığı için bilemeyiz. Fareyi mi temizliyor?
Teddy'nin kışından Teddy'ye bir takım.
Smoke'un içinde
Manam yok, canım yok. Ben gittim.
Oy.
Aa buradaki damage. Oğlum Jace ne kadar güçlü ya.
Güzel. Vatan haini İrella'ya bir ders. En sevdiğim şey.
Öldüm.
Öyle kanka.
Öldüm.
Amına koy. Amına sikeyim oğlum çok güçlü bu elektrik beni.
Of of. Bot dip.
Lan şu ağza bak.
Amına kodumun.
Short mu?
Boğaza bak lan.
Bir de çıktı. Mid girdi. Jungle girdi jungle.
Camı çek. Aa camlar aynı yerde biçler değil mi? Pardon. Ah siktir. Bura bura chat bura bura. Oğlum bunun öncesi de var amına koyayım. Niye koymadın? Ben burada Warwick şeyi de oynuyorum.
Jungle girdi jungle.
Ah lan burada tek
Bir şey yapamıyorum, bir şey yapamıyorum şu an yardım et.
Ananı avradını ya. Ananı avradını. Beyler script'i kökledim fark ettiniz mi? Kökledim script'i.
Geçme eşek herif.
Lan maskar.
Geçme geçme. Merminin önüne geçme.
Ya bak beni vurmayın artık ya.
Amına kodum ben. Mehmet'e demişim ya.
Ya
Kenny'e çevirişe bak ya. Dante resmisine
Kan yarrağı mı kazanırsın yarrak? Yarrak.
Yok abi ne hülesi? Hüle müle yok ya. Ne hülesi ya babacığım.
Adam şey yapmadan B'den W'ye bas.
Arkadaşlar Teddy'nin tipi patladı.
Of. Ya chat.
Adam şey yapmadan B'den
Gerçekten amucu patlamış bu arada.
W'ye bas.
Arkadaşlar Teddy
Abi Zeynep ne kadar çıtlak seslisin. Kafayı yiyeceğim, ağlayacağım ya. Çok iyi bu arada ya. Çok.
Ya sus.
Muğla, Kırşehir, Kayseri, Hakkari, Gümüşhane, Giresun, Gaziantep, Erzurum, Erzincan, Diyarbakır, Çankırı, Çanakkale, Bitlis, Antalya, Ağrı, Afyon, Adıyaman, Adana, Ardahan, Bartın, Şırnak, Kırıkkale.
Ağzımla
Press hep boyun kırılmasından kaybettik abi.
ilgili problem olan ağzına verin.
Ay ama var ya Valorant ne sarar.
Bana bak bana. Kaç yaşına geldin sen Valorant demeye utanmıyor musun? Bak bana bak bana. Dinle beni.
Belki de gayim. Sana ne?
Neysin?
C.
Neysin canım?
Anlamadım abi.
Oğlum 3 tane mid amına 4 4 4 bir tane de short yolu.
Yok.
Bomba attım.
Zeyno o ne ya?
Ay sana gel. Ay öldü.
4 arası bir tane geri yapıyor. Yuşan'ın 7 canı var hala ileri geri yapıyor ya.
Nasıl?
Ay.
Ne? Oğlum vurdum, ikisini de vurdum.
Üstte şortta gördüm, şortta. Göğsünü gördüm.
Adam nerede Zeyno oradaki?
Bir o çıkıyor, bir o çıkıyor.
Gerçekten oradaydı biliyor musun?
Abi yakın. Altta altta.
Yok he.
Oy. Oy.
Yaz abi.
Şu an bana abone oldun. Anlık şu an abone oldun. Şu an sen bak dünya üzerindeki en sevdiğim insan zaten sensin şu an.
Evet bu adama bir bele bak. Lan sikeyim ben de abone değilim lan. Evet. Abone olmayı unutmayın abi. Destek biliyorsunuz. Bak bu çocuklar uğraşıyor, emek veriyor. Biz gülüyoruz, eğleniyoruz.
Üzerinde toplam 8 milyar tane insan var.
Destek.
En sevdiğim zaten şu an sensin. Onu zaten bir kenara koydum. Ama sen var ya nasıl bir adamsın biliyor musun? Sen bu dünyayı var ya yerinden oynatacak bir adamsın. Sen bu dünyanın amına koyacak bir adamsın. Seni çok seviyorum.
Maskar bıçak tamam.
Ya biz ne oynuyoruz amına koyayım? Ne oynuyoruz ya biz?
Ama tesis çıkışına bakıyorum yani. Var rampa bir.
Var mı?
Aha, var ses verdi.
Ev var.
Geldi rampa.
Ev ev ev.
Bir ev bir rampa.
Güzel ya. Ne güzel vuruyor ya gerçekten.
Eve bakıyorum.
Dönüyorum.
Rampa çıktı.
Eve bakıyorum. Ev öldü.
Helal kız.
Oy işte bu yüzden sana verdim o AWP'yi. İşte bu yüzden sana verdim o AWP'yi.
Aferin lan, bunu bilmiyorum. Mid oyuncusu normalde. Short yolu.
İşte bu yüzden verdim sana o AWP'yi. Zeyno. Bence B'ye gidecekler ya.
Seni yak içeriği ben de yakacağım.
Bak Soykan seni harbi sikerim ya. Bak sen çok kaşınıyorsun bu aralar he.
Yok, yakmıyorum ben. Çıktı. Şey yani çıkmadı. Deagle.
Bunu nasıl başardın?
Gogo buraya bir şey attılar.
B flash.
B giriyor.
Çıktı.
Evet,
Ha, ölüymüş lan. Memo?
Ananı sikim bizim adammış ya.
Oğlum geldi Asayt.
Ciddi olamazsın sen ya.
Asayt sana koşuyor, sana koşuyor bomba.
Ya şey pencere ya. Pencere pencere pencere.
Onu atlayacak, onu atlayacak silah. Ay, atladı.
Vuramadım.
Kanka hepsi orada, hepsi hepsi.
Abi hepsi orada, hepsi orada, hepsi orada.
Hepsi orada, hepsi orada. Hepsi orada, hepsi orada, hepsi orada.
Ulan ranked olsa.
Nasıl yani?
Ulan duvardan da geçmiyor.
Saçın gözüktü Zeyno.
Ay kanka arabadaydı.
Karda karda.
Kirvem ya. Kirvem ya.
Kirve.
Şey, kızlı gittiğinden
Kirve gameplay.
Ya tamam sus ya.
Nasıl? Vurdum ta.
Tamam sus ya.
Aa harbi lan.
Nasıl? Vurdum ta.
Oynayacağın silahı da.
Amına koyayım.
Bak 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 bak. Görüyorsun değil mi?
Gördüm. Annene girdi.
Benim kapalı ya oyuna girme şeylerim.
Oğlum Şimdi
Allah. Beni deli etme ananı
Flash neydi yahu?
Beni rahatsız ediyor böyle insanların haberi oyuna tık tık girmesi. Keşke özel olsa.
Abi siktir git elinden o bombayı çıkarırsan ölürsün Mema.
Alt tünel biri. Abi. <laughs> Bir tane daha alt tünel, bir tane daha.
Arkan
Abi sanki aynı gibi.
Sağ üstte bu adam yok. Sağ üstte bu adam yok. Oğlum benim saçım dökülüyor galiba harbi ya.
Şöyle salak olacaksın ya. Boş ver ya.
Ama oyununa sokmayacaktık biz bu adamı ya.
Boş ver tamam benim çoktan dökülüyor amına koyayım.
Anlaşıldı.
Stres, dert, Gittik hayatta.
Şunu al, şunu al, şunu al.
Ölüyoruz amına.
Şundan al, şundan.
Ne lan o göremem bir sabit.
Ananı ama
Aldım.
Selam selam veriyor işte abi. O da kendine göre selam.
Ulan bu da eskiden ne güzel, dur bir buralara bir şey yapayım, bir güzel ses çıksın.
Ya bir de ses çıksa.
Ulan ses niye çıkmıyor? İzmir'de ne güzel ses çıkmıyor.
Bence.
Fotojenik çıkmıyor.
Abi bir de kuşa bakar mısın? Halitoğlu'na.
He.
Aptalın yaptığına bak ya.
Lan or.
Ya malın yaptığına bak ya.
Hangisini çekeceğiz biz şimdi?
G işleri var.
Fena.
Fena.
Yarrağına bakıyorum.
Hadi izle, bu vuruş benden sana gelsin.
İzliyorum abi.
Abi vurma.
Mehmet Sayın.
Abi Senin götünü sikeyim.
Gel ben alayım, ben alayım.
Niye sıkmadı ya?
Ananızın avradınızı sikerim, burası Seven Days değil.
He?
Ananızı avradınızı sikerim bak ha.
Ne oluyor, bu nasıl küfür ya?
Gecenin Çıldırttınız beni orospu çocukları, kalbim küt küt atıyor, ananızın amına korum.
Bu çocuğu ne bozdular oğlum ya? Oo amına koyayım.
Vallahi öldürürüm. Orospu çocuk sıkarım amına koyarım, ekranın ortasına vururum ha. Amına ev amınıza korum ha.
Amın evladı diyecekti bak.
Orospu çocukları. Gecenin dördü ananızı sikerim.
Oğlum.
Beyler ben oyunu bilmeyenlere karşı her zaman çok kötü oynuyorum. Hatırlayın. Silver vs.
Ananı sikeyim.
Lan bileydim söylemezdim ya. Yanlış görmüşümdür diye düşündüydüm. Abi neyin değişmesini bekliyorsun acaba?
Oğlum nereye gidersem gideyim bana bakıyor lan.
Abi takip ediyor işte. Sapı.
Allah. Dur bunu yine şey yaptım.
Dur dur dur. Ben geçeyim oraya.
B smoke.
Gene B smoke.
Fena ghost.
Senin yapacağın taktiğin.
Beyler B diyorum ben, ne diyorsunuz?
Belki gelir.
Abi.
Belki B to A taktik.
B'ye flashlar duyuyorum ben.
Abi
Demek ki bütün utility'lerini kullanıyorlar.
Sen nasıl duyuyorsun onu oğlum? Ben de 20 liralık kulaklık duymuyorum.
Dağılın orada.
Hadi gelin B'ye gidelim.
Ay amına koyayım ya.
Kapalı tutmaman gerekiyor. Sadece o kısmı anladım. Abi. <laughs> Abi bu oyun böyle bir şey değil. Deliye vurdu kendini. Allah kahretsin.
Oğlum geri zekalı bu.
Bakın no scope. Oradan şu longa. Ay short'a.
Tabi ben bu Bahar ablayı vuracağım.
Yine ne var?
Oğlum bu ekrana da mı ekliyor artık sürtüyü amına koyayım? Vay amına koyayım, insan çala çala demek ki daha da geliştiriyor sistemi.
Yine mi annene giriyor?
Yok. Oğlum senin
Ben de alnıma yazacağım günün malını amına koyayım. Ne diyorsunuz?
Annen hediye etmiş bana.
Harbi mi?
Bak.
Annene hediye etmiş.
Abi memküye yapıştır.
Hiçbir şey yazmamış.
Allah. Yayını mı izliyordu?
Tam göğsün üzerine.
Yazsana çete kadın.
Anneni sana hediye etmiş Memo, güle güle.
Oğlum senin-
Kullan. <laughs> Anneni güle güle kullan.
Senin o amına koy.
Gelmez ki.
Çok pardon gidilmiyor mal. Ya.
Aa buradan ne o?
B adamı mı?
Nerede? C'de
B adamı mı?
Kurduk ya.
Geldi o mitte.
Sağın abi duymuyorsun galiba ama.
Gördü seni. Abi şu.
Abi.
Abi.
İlk başta vuramadı ya, sonra trollüyorum RP'si yapıp.
Evet.
Duyma diye bak.
Adam abi.
Duymadım amına koyayım.
Kaan abi. Kaan abi. Kaan abi 5 duyu organın var ya, bitmiş senin, bitmiş.
Bitmiş değil bu Fiskor'tan kaynaklı arkadaşlar.
Ya beyler kulaklık, beyler kulaklık benim 20 lira.
Abi ne fiskosu?
Ooo Şamom kesene bereket kardeşim. İyiydi. İyiydi. Güzeldi, eline sağlık.
Mı atıyorsun? Oğlum Şamov. Bir yerde patlayacaksın ama hadi bakalım nerede patlayacaksın göreceğiz.